Videolar, videolar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ensar Ramazan ne yapmıştı? Böyle çalma değil. Ben de sevdim. TikTok'a ilk giren kişi Ramazan'a özel. Ben de onu yapmayı düşündüm. Hemen yükledim. Girelim. Şimdi girdik. Şöyle alalım. Evet. TikTok'a hoş geldiniz. Bakın Seren burada diyor. Bu ne lan? Ha, seçeceğiz değil mi daha? Animasyon olsun. Dış mekan olsun. Rahatlatıcı ne kanka? Oyun olsun, kendin yap olsun. Ünlüler dünyası olsun. Ev bahçe olmasın. Otomobil araç olsun. Sanat olsun. Sonra spor. Yemek, içecek, hayvanlar, müzik. Eğlence kültürü, komedi. Günlük yaşam bu kadar. Bence iyi. Kayıttayım değil mi lan ben? Heh? Bu ya. Bak güzel başladık. Güzel güzel. Şu an TikTok'a güzel başladık aga. Ah, şöyle uzanacağım. Heh. Lan. Ee, niye dondu ama? Lan. İyi bu. Kanka git ya. Çıkması beni sevindirdi. Ne yaptı lan o? Ne yaptı? Ee, ha, çıkma çık. Hayır git lan. Oha. Yer bir kırılsa uçtun. Şöyle şarkı olacak direkt ya. Heh. İnanılmaz iyi. Ensar Ramazan'ın gördüğünü ben gördüm lan. Ama futbolcu olarak. Çok iyi kanka. Helvalar.
Oğlum ben çıkamam lan bundan. Ah! Şaka mı oğlum? Çok iyi oğlum o.
Baba, vidir baba, girlik helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var.
Oha.
Peynir kaliteler uygun fiyata.
Oha kanka.
Abim sıkıştı.
<laughs> Ya Yusuf Emre ne oluyor oğlum?
Bakar mısınız ya, çocuk sıkışmış o içeride dedi hemen bir.
Ne oldu la, üzüldüm.
En sağlıklı beş yiyecek.
Birinci sırada tabii ki de yumurta.
Ya bak geldi yine çocuk ya.
Listede yok.
Nasıl yok?
Yulaf ezmesi birinci sırada.
Hocam yulaf nasıl birinci?
Avokado ikinci.
<laughs> Oha.
Hocam sen vegan mısın? Canan
Oha.
Nasıl şaka?
Uçak. Üçüncü sırada.
<laughs> Çok iyi lan.
Hangi at hazırladı bu listeyi?
Dördüncü sırada mantar var.
Beşinci sırada ne var?
Ne var?
İşte ben sana söyleyeyim, ne var?
Sen söyle ne var?
Ne var?
Ne var?
Ne var?
Ha.
Söyle.
Ha.
Cemil, Cemil olabilir mi?
Olmaz.
Oy.
En sağlıklı beş yiyecek.
<laughs>
Makarasını anlatıyorum sana.
Ensar Hamza'nın bu videoyu izlemesi lazım acilen.
Bombastic side eye. Criminal offensive.
Ne kadar şanslı ya.
Do you understand?
Ben buradan kara oradadım var ya.
Haydi saldır Fenerbahçe. Beşiktaş pas onu oradan. Galatasaray sol tarafa.
Oğlum oğlum oha. Lan lan. Bu ne kanks?
En-Nesyri at kafa golünü. Haydi saldır Fenerbahçe. Evet arkadaşlar. Aziz Özcan
Bırak şimdi. Ne ölmesi oğlum?
Oha Gomez.
Oluyorum. Bugün Bal Ligi takımlarından Yatağ Spor'la oynayacağız. Bence kolay bir maç olur ama onlar
İnde kale, inde kale. Tamam devam edelim. Galatasaray versus Big Games. Bu ne lan? Bu da offside'dan son anda kurtuldu Mauro. Oh.
Şimdi arkanda biri var.
Geliyor.
Yalan atıyorsun. Elə bir şey olsa ben kapı sesi duyardım. Kusura bakma da biz bu hayatta arkaya değil önümüze bakanlardanız yani. Kim var acaba ya? Yalan atıyordur bence.
Oğlum bi- bisiklette duruyordum. Yanlışlıkla İstiklal Marşı'nın başını çaldım lan bakın.
Ana.
Korkmaz. Bakın aynısı değil mi?
Gördüğüm yerde görmeyi.
Selamünaleyküm.
Şimdi.
Ana sen bana küstün mü?
Ya üzülüyorum böyle videolara. Ama bu olmaz ya.
Hadi Ronaldo. Bitti bu maç.
Aa bu harbi bu harbi bu. Ensar acil izle.
Dakika doksan. Emrecan'a bir soksam. Dikdörtgenle kardeş. <laughs> Arkadaşlar dikdörtgen ne oldu bilmiyorum.
Emrecan nerede ya?
beş yıl sonra Galatasaray'ın kadrosunda kimler olacak, bugün bunu test ediyoruz.
Merak ettim.
Kaleye Sebastiano Desplanches'i almışlar.
Kim oğlum bu?
Sağ bekte Martin Fernandez var. Stoper'de Osman Diomande var. İnanılmaz iyi transfer bu arada. Ve Laporte'yi de getirmişler.
Oha.
Davinson Sanchez de kalıyor. Nelson da kalıyor. Sola Thiago Fernandez'i getirmişler. Güzel transfer.
Oha.
Ve Johnny Cardoso da gelmiş. Florentino'yu da getirmişler.
Lan. Böyle bir dakika. Arkadaşlar. Açıyoruz. Ama devam edelim biz hemen.
Kanka gelin.
Ya sen git. Bakın oha. beş veya dört oldu. Bir de normal çıkar mı be?
Kanadımı kırdılar uçamadım.
Lan.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne. Savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma...
Hadi bu şarkıda bunu açacağız beyler. Çiğ köfte de var. Uygun fiyata. Gel. Açalım. Dur. Çiğ köfte de var. Uygun fiyata. İşte bu. Açıyorum aga. Ah. Açamadım lan. Tam kanka değil dur.
Elim acıttı. Elim acıttı ne ya? Heh. Açıldı. Bundan oyuncular falan çıkıyor. Ya inşallah Osman çıkar. Açtım. Allah kahretsin. Kim? Görünmüyor ki. Bir tanesinden. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan iyi. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Lucas Torreira. Lucas Torreira iyi. Kim? Abdülkerim Bardakçı. Ya bir Osi ya. Spa ben bakmıyorum, hadi kim? Kim? Söyle.